Günümüz koşullarında medya insanları çeşitli yollarla etkileyip yönlendirebilmektedir. Medyanın topluma yönelik bir takım görevleri vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Toplumsal değer ve amaçların belirginleşmesine yardımcı olma, bilgi ve eğitim düzeyinin yükselmesine yardımcı olma, kültürün geliştirilmesine katkıda bulunma, bireyin eğlenmesine katkıda bulunma. Parçadaki bilgilere göre medya ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci öncül, topluma karşı sorumlulukları bulunmaktadır. Bakın 4 tane sorumluluğundan aslında bahsetti. Birinci öncülümüz doğrudur. Toplumun eğitim kalitesini arttırmaya amaçlar diyor arkadaşlar. Eğitim düzeyinin yükselmesi cümlesinden ikinci öncülümüze de rahatlıkla ulaşabiliriz. Toplumun yönlendirilmesinde etkilidir. Üst tarafa baktığımız zaman medya toplumdaki görevleri vardır ve aslında toplumu çeşitli yollarla etkileyip yönlendirilmektedir cümlesinden de üçüncü bilgimize rahatlıkla ulaşıyoruz. Sorumuzun doğru cevabının D şıkkı olduğunu söylüyoruz. Evde ya da arkadaş gruplarında herhangi bir konuda karar alınırken herkesin fikirlerinin sorulması onların görüşlerine değer verildiğini gösterir. Böyle bir ortamda alınan kararların uygulanma ihtimali artar. Bireysel, toplumsal, insani değerlere önem veren toplumlar daha mutlu olurlar. Seçimler demokrasilerde bireylerin fikirlerini yansıttığı için önemlidir. Buna göre alınan kararların uygulanabilir olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilmiştir? A şıkkı kararların ortak alınması. Arkadaşlar özellikle bakın üst bölümde hep birlikte karar alınmasından, yani evde ve arkadaş ortamında yaşayan herkesin fikirlerinin sorulmasından bahsedildiği için cevabımızın A şıkkı olma ihtimali yüksektir. Kararları belirli grupların alması. Arkadaşlar belirli gruplar karar alırsa böyle bir ortamda kararların alınması ve uygulanması ihtimali düşüktür. Yalnızca büyüklerin söz hakkının olması. Küçüklerin de söz hakkı vardır ve onlar da sözlerini söylemelidir. O yüzden C şıkkı da yanlıştır. Karar alma sürecine erkeklerin dahil edilmemesi, bu da yanlış bir bilgidir. Herkesin fikirlerinin ortaya sunulması önemlidir arkadaşlar. Burada bahsedilen A şıkkıdır. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz, rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Yukarıda verilen anayasanın 17. maddesine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı insanların kişi dokunulmazlığı vardır. Anayasanın 17. maddesi vücut bütünlüğüne dokunulamaz cümlesinden aslında kişi dokunulmazlığı hakkının olduğunu bizlere göstermektedir. İnsanlar isteği dışında tıbbi deneylerde kullanılamazlar. Zaten son bölümde rızası olmadan tıbbi deneylerde kullanılamayacağı vurgulanmıştır. B şıkkı da söylenebilir.
İnsanın sahip olduğu en temel hak yaşama hakkıdır. Arkadaşlar en temel hak kesinlikle yaşama hakkımızdır. C şıkkına da rahatlıkla ulaşıyoruz. D şıkkı insanın vücut bütünlüğü güvence altında değildir. Hayır, güvence altındadır. Ne ile güvence altındadır? Anayasa ile, yani 17. madde ile güvence altındadır. Burada söylenemez olan, yani yanlış olan D şıkkıdır. İnsan hakları ile ilgili olarak verilen bu maddeler aşağıdakilerden hangisiyle ilgili değildir? Hiç kimse inançlarından dolayı rahatsız edilemez. Arkadaşlar bu inanç kelimesi aslında dini özgürlük anlamına gelmektedir. A şıkkında din ve vicdan özgürlüğünden bahsedildiği için A şıkkı ile birinci bilgimiz eşleşmektedir. Devam ediyoruz. Hiç kimse düşüncelerinden dolayı kınanamaz. Bakın düşünceden bahsetti. Yani düşünce özgürlüğü ve kanaat özgürlüğü, ifade özgürlüğünden bahsetti. B şıkkı da olamaz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hiç kimse işkenceye tabi tutulamaz. İşkence kişinin vücudu üzerine yapılan bir şeydir. Yani kişi dokunulmazlığından bahsedilmiştir. Burada bahsedilmeyen, üzerine değinilmeyen hakkımız çalışma hakkıdır. Sorumuzun doğru cevabı da C şıkkıdır. Kanunlar toplum düzenini ve adaleti sağlamak, hak ve özgürlükleri korumak için gereklidir. Vatandaşlık bilincine sahip olan her birey kanunlara uyma sorumluluğunu yerine getirmelidir. Böylece devlet işleri daha kolay yürür, insanlar huzurlu ve mutlu bir yaşam sürdürebilir. Bu bilgilerde kanunlara uymanın aşağıdakilerden hangisi için önemli olduğu vurgulanmıştır? A şıkkımıza bakalım. Huzurlu bir toplum düzenini oluşturmak. Soruda baktığımız zaman son bölümde böylece devlet işleri daha kolay yürür ve insanlar huzurlu ve mutlu olur. Nasıl arkadaşlar? Eğer kanunları korursanız. Zaten kanunları uygulamanın önemi işte tam olarak burada ortaya çıkmaktadır. Toplumda sınıf farklılıkları. Kanunları uygularsanız sınıf farklılıklarını ortaya çıkarmak değil, ortadan kaldırmak önemli olur. Uluslararası ilişkilerin gelişmesiyle burada kanunlara uymanın bir alakası yoktur. Temel haklarının sınırlandırılabilmesi için kanunlara uyarsanız temel hakların sınırlandırılması gibi bir durum söz konusu değildir. Doğru cevabımız A şıkkıdır.